Peki. Yine bir izleyici sorusu demiş ki kulağa kepçe olanın ameliyat olması günah mı?
Burada tabii estetik bir estetiktir ama bu estetik tabii keyfi bir estetik değil.
Estetik yaptırmak.
Mesela şimdi ne yapıyorlar? Biz medyada çok okuyoruz. Bu sene işte hangi burun moda? Kalkık burun. Hadi hurra hepiniz burunlarınızı kaldırın. Efendim bu medyada çok oluyor biliyorsunuz. Bu sene yana eğilen burun daha moda. Burunlarınızı <laughs> yana eğiniz diyorlar efendim. Bu sene şu bu. Veya işte efendim habire botoks diyorlar. Her botoks bir zarardır yani. Bir tedavi ise neyse de. Ama cildim kırışmış burayı ben doldurayım. Ya Allah kırıştırıyor seni ya. Senin kırışma zamanın <laughs> geldi demek ki. İhtiyarlaman gerekiyor. İhtiyarladığından dolayı Yüce Allah senin şeklini biraz değiştiriyor. Sen ibret alasın diye. Yani saçların beyazlığı. Evet insanı belki daha yaşlı gösteriyor. Saçımı boyasam diyorsun ama o beyazların da bir güzelliği var, bir nuru var, işareti var. Sana bir şey hatırlatıyor. Bak sen ölüme doğru gidiyorsun, aklını başına al diyor filan. Yüzün kırışması vesaire. Bütün bunları doğru zamanında uygun karşılamak, anlamak lazım. Ama vücudunda bir anormallik varsa, bir organında, işte kulakların diyelim aşırı büyük olması, kepçe olması veya çok yapışık olması, ne bileyim. Veya işte burnun çok aşırı yivli olması filan. Bunlar eğer sizin toplumun, eşinizin psikolojisini etkiliyorsa, siz bir yere girdiğinizde herkesin gözü üstünüze ise, evet burada bir anormallik var. Ya sabredersin veyahut da bir estetik veya cerrahi müdahale. Çünkü bu işin estetik tamamen keyfe keder. Hayır, burada bir estetikten çok biraz cerrahi şey de var orada. Yani bir tedavi anlamı da var. Bu müdahaleye dinimiz sakıncalıdır demiyoruz. Olabilir.
Peki. Evli bir erkeğin eşinin haberi olmadan başkasına yaptığı dini nikah geçerli olur mu diye sormuş Sevil Hanım.
Orada zannediyorum, ben o soruyu hatırlıyorum Twitter'dan. Eşlik durumu, eşlik görevini yerine getiremezse diye bir ayrıntı var mıydı orada? Yanlış mı hatırlıyorum?
Şöyle tekrar sorayım. Evli bir erkeğin eşinin haberi olmadan başkasına yaptığı dini nikah.
Ama bir rahatsızlığından dolayı, o zaman başka bir Twitter olabilir o. Başka bir tweet sorusu olabilir. Ben öyle bir soru da hatırlıyorum da ikisini toparlayarak söyleyeyim diye ifade ettim.
Olabilir hocam. Evet, ortada bir.
Şöyle bir soru da gelmişti dün bana, tweetten görmüştüm. Kadın kadınlık görevini yerine getiremiyor. Yani işte neyse. Adam başka bir kadınla nikah kıymak istiyor.
Eşinin de bundan haberi var. Kadının haberi var. Bu caiz midir? Boşanmak istemiyor. Bu tartışılabilir. Nasıl tartışılabilir? Biz zinaya kapalıyız. Zina caiz değil. Gayrimeşru ilişki caiz değil diyoruz ama bazı haller olabilir. Burada eş erkekten artık tiksiniyor diyelim. Herhangi bir eş. İstemiyor yani. Yani bir kocalık görevini istemiyor. Kocasına kadını görevini yapmak istemiyor ama nikahına devam etmek istiyor. Evliliği devam etmek istiyor. Ne yapacak bu adam? Şimdi bazıları şunu yapıyorlar. Biz yapın demiyoruz. Yapanlar bana soruyorlar. Ben eşimin de bilgisi dahilinde gittim başka bir kişiyle dini nikah kıydım. Evlenmeme mani olmayan bir hanımefendi dini nikah kıydım. Ben zina mı işlemiş olurum? Hayır, ben sana zina ettin diyemem. Öyle bir yetkim yok. Sabredersen daha iyi olur derim ama böyle bir dini nikah kıymışsanız evlenmekte sakınca olmayan biriyle dini nikah kıymışsanız biz o nikahınızı yok sayamayız. Öyle bir yetkimiz yok. Ancak iki şahit huzurunda mehirle belirlenmiş bir nikah mı değil mi diye sorarız. Eğer evetse evet deriz ama işin vicdani boyutu farklı bir şey. Biz bu nikaha hayır diyemeyiz. Nikahlı olan zina nedir bizim kavramımızda? Evliliğe engel, kesinlik bir engel olan biriyle iki kişi arasındaki nikah, iki kişi arasındaki ilişkiye rızayla bile olsa dini bir engel varsa nikah açısından biz zina deriz. Ama dini bir engel söz konusu değilse yapılan nikaha biz zina demeyiz, diyemeyiz. Yok öyle bir yetkimiz.
Peki. Şimdi hocam sorulara biraz ara verelim. Her hafta biz namaz surelerinden birini işliyoruz.
Evet.
Bu hafta Ayetel Kürsü'nün önemi ve faziletlerini ben sormak istiyorum.
Peki bugün Ayet-i Kürsü'yü ele alalım. Tamam. Bakara suresinin 255. ayeti bu. Bakara suresinde. Bugün Kur'an diziminde Bakara suresi ikinci sure olmuş oluyor. Elif Lam Mim'i sayarsak şayet. Bismillahirrahmanirrahim. Tabii Hazreti Peygamber'in övdüğü bir ayet bu ayet. Sure değil ama artık sureleşmiş. Hemen hemen Türkiye'de herkes Ayet-i Kürsü'yü biliyor. Kürsü ayeti. Şimdi kürsüden bahsediliyor. Onun için Ayetül Kürsü, kürsünün ayeti denmiş. Kürsü Yüce Allah'ı simgeleyen bir ifadedir. İnsanların daha iyi anlaması için Yüce Allah kürsüden bahsediyor. Allah'ın kürsüsü vardır diyor. Kürsü bir güç, bir kudret, bir kuvvet, bir otorite, bir hakimiyet, bir gücün toplandığı ve bütün kararların toplandığı nokta anlamına geliyor. Onun için biz bu sureye, bu ayete daha doğrusu tek ayeti, ayet kürsü, ayet kürsü demişiz. Bismillahirrahmanirrahim okunuşu geçiyor.
Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La te'huzuhu sinetun ve la nevm. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men zellezi yeşfa'u indehu illa biiznih. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfahum. Ve la yuhitune bi şeyin min ilmihi illa bima şa. Vesi'a kursiyuhu's semavati vel ard ve la yeuduhu hifzuhuma ve huvel aliyyül azim. Okunuşu bu. Bu sure ne anlatıyor? Bu sure Yüce Allah'ın kendini tanıtmasıdır kısmen. Tek tek anlamını verelim. Arkadaşlar anlam biraz yavaş gitsin. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah. Allah o Allah'tır ki la ilahe illahu. Ondan başka hiçbir yaratıcı yok. Huve el hayyul kayyum. O hay ve kayyumdur. Diridir ve işinin başındadır. Her şeyin kontrolü Allah'ın elindedir. La te'huzuhu sinetun ve la nevm. Ne uyku, uyuklama ne de uykuya düşmez. Yani uyku ve uyuklama bir acziyet ve yorgunluk ifadesidir. Allah için bir uyku hali ve uyuklama hali olmaz. Çünkü o ne yorulur ne de ihtiyaç hisseder. Ne de vücudunu dinlendirmek isteyebilir. Öyle bir şey söz. Allah hakkında bunların hiçbiri düşünülemez. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Yerdeki, göklerdeki ve yerdeki. Hep gökler. Sema demez, semavat. Göklerdeki ve yerdeki her şey O'nundur. Onun içindir. Ona aittir. Bu insanlar, cinler, hayvanlar, görünmeyen varlıklar, bilinmeyen alemler. Çünkü zaten tek yer diyor, yerden bahsederken ama gökler çok diyor. Tabii gökler derken göklerdeki bütün gezegenler hepsi içindedir. Gezegenlerin ötesi vardır. Yer derken bastığımız yeri kastediyor. Ama semavat dünyanın ötesindeki güneşi, ayı, işte diğer bütün o gezegenleri de ifade ediyor. Tabii işte Neptün falan diyoruz, öteki Mars diyoruz, öteki şeyleri kullanıyoruz. Yıldız kümelerini veya gezegenleri kullanırken o gezegenlerin çoğuna verilen isimlerin de çok tanrıcılıktan gelen sahte tanrılar olduğunu ifade etmiş olayım. Onun için tarihi bazı süreçlerin yeniden düşünmesi gerekir. Mesela ben şeye inanmıyorum. Yontma taş devri, cilalı taş devri, mağara devri, yok efendim sürüngenler devri. Bütün bu dönemler ve devrelerin ideolojik birer dayatma olduğuna inanıyorum.
Yani insanlar evet mağarayı kullanmış olabilirler, aletleri keşfetmiş olabilirler, tekerleği keşfetmiş olabilirler. Ama o dönemlerin kullanılan aletlerle isimlendirilmesi doğru olabilir. Ama atalarımızın İbrahim peygamberin, İsmail peygamberin, Adem peygamberin mağara adamı olduğunu, yarı insan yarı hayvan haşa bir dönemi yansıttıklarını söylemek cehalettir ve tevhid akidesine aykırı. O bütün peygamberleri, yani İncil'i de Tevrat'ı da Kur'an'ı da devamı göstermek anlamına gelir. Onun için bu tür dünyanın yaratılma süreci, daha önce meleklerin yaratılma süreci, tufan cehalettir ve tevhid akidesine aykırı. O bütün peygamberleri, yani İncil'i de Tevrat'ı da Kur'an'ı da devamı göstermek anlamına gelir. Onun için bu tür dünyanın yaratılma süreci, daha önce meleklerin yaratılma süreci, tufan, yani dünyanın düzenlenmesinde peygamberlerin rolü çok. Peygamberler olmak suretiyle dünyanın dönemlerinin tasnifi yapılmış olsaydı keşke. Taş devrine, maymun dönemlerine, şuna buna mahkum olmasaydı keşke. Bunun üzerine de konuşmak lazım tabii ki. Yoksa bilimsel anlamdaki tanımlamalara karşı değilim bu anlamda. Lehu ma fis semavati ma fil ard. Göklerdeki ve yerdeki her şey onundur. Men zellezi yeşfe'u indehu illa biizni. Onun izni olmaksızın kim Allah'ın yanında şefaatte bulunabilir? Demek şefaat var ama şefaatin gerçekleşme şartı Allah'ın iznine bağlıdır. يَعْلَمُ مَا بَيْنَ اَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ. Allah insanların ve diğer bütün varlıkların önlerindeki ve arkasındaki her şeyi bilendir. İnsanların geleceğini bilendir. وَلَا يُحِيطُونَ بِشَيْءٍ مِنْ عِلْمِهِ اِلَّا بِمَا شَاءَ. Hiçbir zaman insanlar ve diğer varlıklar Allah'ın vermiş olduğu bilimin ve ilmin dışında hiçbir şey kavrayamazlar. İnsanların bilebildiği şey ancak Yüce Allah'ın bilmemize müsaade ettiği kadardır. Çünkü insanlar bilimle ilgili bütün araştırmaları beş duyu organlarının işte dokunma, görme, işitme vesaire ortaya koymuş olduğu sonuçlardır. O sonuçların ötesinde hiçbir şey hakkında konuşabilme gücünde değiliz. Konuştuğumuz zaman da yanılma ihtimalimiz var. Biz atom için parçalanmayan en küçük parça diyorduk. Atom bugün parçalanmaktadır. Yani bilim ilerledikçe eski prensiplerin tümünün tuz buz olduğunu, yeni kuralların geldiğini görebiliyoruz. Ve siyah kürsüyü semavati vel ard. Allah'ın kürsüsü gökleri ve yeri kuşatmıştır. Allah'ın varlığı, gücü, kudreti anlamına. Ve la yeuduhu bihifzuhuma ve huvel aliyyul azim. Efendim Allah'ın yerleri ve yeri ve gökleri kuşatmasına ve ifade etmesine ve hakimiyetin sağlamada Yüce Allah'a hiçbir güç söz konusu değildir.